Özlemle bir sabah dolaştım Amed'in çıkmaz sokaklarında. Mis gibi kahve kokuları, sabahın seherinde tatlıcıların sesi nasıl bir huzur veriyor insana. Hele o daracık sokakların yok mu? Karşıdan bakışan aşıkların gülüşleri. Sabahın ilk ışığında annelerin ellerindeki süpürgelerle çıkmaz sokaklarını temizlemesi. Paris'in şaşalı yerleriyle değişmem seni. Mis gibi çörek kokuları, yüzleri kirli çocukları, ya o keko keko konuşan civanları. Ölüyorum sana Ahmet'im. Her sokağında ayrı bir renk, kimse sormaz dinini inancını. Aynı sokakta kardeşçe sohbetleri. Ölüyorum sana Ahmet'im. Örgü satan annelerin içine hasretle çektikleri cigara dumanını, belli ki bin yılın yükünü sırtlarında taşıyorlar. Ölürüm sana Ahmet'im. Tarih yazar senin surlarını, tepesine kızları kesen civanları. Unutur muyum seni? Ölürüm sana Ahmet'im. Fakirlikten okuyamayan gençleri, atları kırığa çıkmış civanları, er meydanına çıkınca kahramandır gençleri. Ölürüm sana Ahmet'im. Ahmet, Ahmet, mühür Dicle olsa seni yazmaya yetmez. Ölürüm sana Ahmet'im. Sazda, sözde, özde, savaşta onursun, baş tacısın sen. Ölürüm sana Ahmet'im, ölürüm sana.